Özgür abi nasılsın?
Ben çok iyiyim, çok teşekkürler. Çok uzun zamandır seni bekliyordum. C S O hoş geldin Mimi.
Hoş bulduk. Sana birkaç soru sorabilir miyim?
Tabii ki.
Ben de büyüyünce hem müzik aleti çalıp hem de başka işler yapabilir miyim?
Tabii ki. Ee, sadece keman çalmak ya da başka bir şey çalıp bunu meslek edinmek o kadar önemli değil. Sen e, mesela e, bunu hobi olarak edinip özel ders alıp keman da çalabilirsin, mühendis de olabilirsin, başka doktor da olabilirsin, her şey yapabilirsin.
Hmm. Peki sen kaç çalgı çalıyorsun?
Ben e, ben kemancıyım, ben keman çalıyorum ama tabii ki piyano dersi de gördüm konservatuvarda. Mutlaka bize piyano da öğretiyorlar.
Ben de kumbaramdaki paralarla keman alabilir miyim?
Tabii ki e, çok çeşitli kemanlar var müzik mağazalarında. Kumbaranda birazcık para biriktirirsen ve gerçekten istersen bir keman alabilirsin.
Kaç yaşında keman çalmaya başlayabilirim?
E, keman çalmaya başlamak için biz genelde beş altı yaşları uygun görüyoruz ama bu o kadar önemli değil. Ben mesela on bir yaşında başladım. Çok önemli bir konu değil bu.
Peki çocuklar da sizinle aynı kemanı mı kullanıyorlar?
Hayır, çocuklar için e, onların boylarına göre üretilmiş kemanlar var. Büyüklerin kullandığı kemanları tabii ki çocuklar çalmakta zorluk çekerler. Onun için küçük kemanlar kullanıyoruz.
Sen nasıl keman sanatçısı oldun?
Benim abim violonselciydi, ona özenmiştim. Çocuk korosunda söylerken sonra e, konservatuvar sınavına girmek istedim. Ben aslında violonsel çalmak istemiştim ama benim ellerimi kemana uygun gördüler. Onun için ben keman çaldım.
Seni kim keşfetti?
Beni konservatuvardaki hocalar keman çalabileceğimi söylediler. Fizik yapılarıma göre onlar söylediler. Ondan sonra da hocalarım beni çok iyi yetiştirdi ve ben de çok çalıştım.
Bir şey sormak istiyorum. Ben bazen duyuyorum. Kulağı var, kulağı yok diyorlar. Kulağı var ne demek?
Şimdi her insanın kulağı vardır, her canlının kulağı vardır ama e, burada biz müzik kulağının olmasını, notaları ayırt edebilmesini ararız. Ancak bu o kadar da şart değil çünkü en önemlisi algılamadır. Tabii ki kulaklarımız duyar ama nasıl algıladığımız önemlidir. Algılayınca müzik kulağı olmuş olur, ona da kulağı var deriz.
Solak müzisyenler var mı?
Tabii ki var. Solak müzisyenler var ama biz genellikle yaylı çalgılar için solak müzisyen tercih etmiyoruz. Çünkü e, keman e, sol elle tutulup arşe sağ elle tutulduğu için solak müzisyenlerde birazcık e, problem çıkabiliyor ve çok fazla çalışmak zorunda kalabiliyorlar. O solak çocuklarımızı biz genellikle piyano ve nefesli sazlarda değerlendirmeyi ya da vurma sazlarda değerlendirmeyi daha uygun görüyoruz.
Ha, çok teşekkür ederim bize zaman ayırdığın için.
Rica ederim, her zaman beklerim. İyi ki geldiniz. Sizi gördüğüme çok memnun oldum.
Ben de geldiğime çok memnun oldum. Özgür abi görüşmek üzere.
Görüşürüz. Görüşürüz Mimi. Görüşürüz.
Hem telliyim hem yaylı, en çok yayla çalınırım. Kuzenlerim benden boylu, ben en küçük olanıyım. Kuzenlerim benden boylu, ben en küçük olanıyım. Birkaç farklı rengim var, dört telli bir yapım var. Her müzikte ben varım, durmam ben hep çalarım. Her müzikte ben varım, durmam ben hep çalarım. Keman derler adıma, çok güzel bir sesim var. Çenelik derler adına, abanozdan desteğim var. Çenelik derler adına, abanozdan desteğim var. Yere paralel tut beni, omzunla sıkıştır beni. Yayımı al eline, haydi sen de çal beni. Arşimi al eline, haydi sen de çal beni.